Şu anda dünyada yüz altmış ülkede uygulanıyor arabuluculuk. Bunu en son hukuk sistemine alan ülkelerden bir tanesi Türkiye. Farklı ülkeler kendi iç düzenlemelerini farklı farklı oluşturmuşlardır. Örneğin İngiltere'de davaların yüzde doksan altı buçuğu alternatif uyuşmazlık çözüm yollarıyla çözümlenmekte ve sadece yüzde üç buçuğu yargıya intikal etmektedir. Ee, yine İtalya'da e, arabuluculuk ücreti devlet tarafından karşılanmaktadır ve bununla ilgili e, devlet e, toplamda iki bin euroya mal olduğunu söylemektedir bir uyuşmazlığın arabuluculukla çözülürse. Şayet dava yolu seçilirse yirmi yirmi beş bin euro arasında değişmektedir bu fiyat. Dolayısıyla hani usul ekonomisi açısından arabuluculuk çok daha uygun bir yoldur. E, Japonya'da hakimlerin sayısını azaltma yoluna gidilmeye başlanmıştır. Artık hani toplumlarda daha barışçı bir şekilde çözülsün uyuşmazlıklar, daha ucuz, daha çabuk çözülsün diye. Dolayısıyla yurt dışında bu şekilde uygulanmaktadır. Amerika'da, Avrupa'da, Kanada'da, Uzak Doğu'da yaygın bir şekilde uygulanıyor. İlk olarak Amerika'da ortaya çıkmıştır. İşçi ve işveren arasında sağlam bir istikrarlı bir ekonomik, endüstriyel barış sağlanması açısından ortaya çıkmış. Daha sonra farklı farklı alanlara da yayılmıştır. Amerika'daki sistem Avrupa tarafından benimsenmiş, daha sonra da en son olarak bizim ülkemizde uygulama alanı bulmuştur.